Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben buraya girdim. Yine hazırlanacağım. Saçlarımı yıkadım. Duştan çıktım yani. Kuruttum az önce. Yarın babam ameliyat oluyor arkadaşlar. Göz ameliyatı. Katarak ameliyatı olacak yani. Gözünden olmuştu. Şimdi de diğerinden olacak. Biz de bugün onun yanına Manisa'ya ziyarete gideceğiz. Böyle öncesinde moral motivasyon olması açısından. Bugün günlerden pazar. Hüseyin de evde. Babamın yanına gidelim. Böyle bir hem bizi görünce mutlu olur. Hüseyin'i de bayağıdır görmüyor. Birazdan Sevim gelecek buraya. Dünden konuştuk biz. Öncesinde hiç böyle bir konu yoktu yani. Sevim gidecek babamın yanına refakatçi olarak kalmaya. Ben de hemen Sevim'e yazdım. Böyle böyle işte kanka biz de yarın babamın yanına gideceğiz. Onu görmeye. Böyle sevinir falan gibisinden yazdık. Sevim de dedi ki e, o zaman beraber gidelim. Ben de olur tabii ki de <laughs> dedim. Beraber gidelim. Çok mantıklı geldi. Şimdi birazdan Sevim gelecek ve Manisa'ya yola çıkacağız. İzmir-Manisa arası da yirmi yirmi beş dakika falan arkadaşlar. Önceden daha uzundu. Şimdi tünel yapıldığı için kısaldı. Manisa'da olacak babam ameliyatı. Şimdi şöyle ufak bir makyaj yapıyorum. Hemen gözlerimin altını kapatıyorum. Sevimler de yoldadır büyük ihtimalle şu an. Çıkmışlardır diye düşünüyorum. Sabah konuşmuştuk kahvaltı yaparken. Kahvaltı yaptık, kahvemizi içtik. Hemen buraya girdim zaten hazırlanmak için. Malum bölgeye de sürelim bence. Şurada da bir leke olmuş. Sanırım gece burnumun üstüne yapmışım herhalde. Bir iz kalmış orada. Evet, şimdi sırada Light markasının pudrasını süreceğim. Şöyle her yerine sürüyorum. Çok sıcak. O malum farı süreceğim arkadaşlar ama çünkü bu birazcık kırılmış da biliyorsunuz. Hemen bir kahverengi tonlarında gözüme far geçiyorum. Çok hafif oldu. Böyle olsun. Yani günlerdir zaten far sürmüyorum. Rimel, kapatıcı, ruj, pudra geçiştiriyordum. Bugün böyle bir far süreyim dedim. Şimdi sırada rimelimiz var. Onu da hızlıca sürelim. İşte bu kadar. Şimdi ne kaldı sırada? Bronzer. Şöyle geçiyorum. Şimdi şu kaşlarımdan süreceğim. Oo, bayağı uzamış. Bugün kaşlarımı keseyim bari. Bayağı uzamış. Olmuyor. O taraf daha düzgün oldu. Ama o taraf uzamış biraz. Neyse artık. Böyle idare edeceğiz. Oldu oldu. Güzel oldu. Şurası biraz tepeye çıktı. Orada bir iki kaş bayağı uzamış. Onları kesmem lazım sanırım. Şimdi ruj kaldı sırada. Bu ruju almasaydım başka ruj sürmüyormuşum arkadaşlar herhalde ben. Bayağı bunun müptelası oldum.
Ruj işi de bitti. Başka bakıyorum bir şey kaldı mı diye. Kalmadı. Evet, üstüme de giyindim bu arada. Böyle bir beyaz sivit giydim. Altıma pantolon geçireceğim. Sonra da çıkacağız zaten. Saçlarımı da böyle kuruttum ve güzel oldu. Evet, makyajım da iyi. Sade bir makyaj. Çok abartıya gerek yok bence. O zaman çıkınca görüşürüz arkadaşlar. Ben size yine açacağım. Evet, çıkıyoruz.
Evet. Biz de buradayız.
Evet, Sevimler geldi. Hemen çıkıyoruz artık. Saçlarım kabarmış mı, ne olmuş?
Duş almışsın ya.
Evet, Emam gidecek.
Ben gidiyorum.
Evet, eşofmanları giymiş gelmiş.
Beni bırakmaya geldi o.
Ev modu. Kıyamam ya. Üçümüz gideceğiz şimdi.
Evet, babamın canı sıkılmıştır yazık.
Ya. Evet evet.
Gezelim. Otururuz kantinde. Kahve içeriz.
Otururuz, çay kahve içeriz.
Biz babamla daha önce de yaşadığımız için ben aynı, aynı şeyleri biliyorum ya.
Evet. Aynen.
Yaşamaya gidiyorum.
Şimdi bir şeyler alalım mı giderken?
Ben eşyaları alacağım. Alalım.
Sen orada canı sıkılır, bir şeyler yersin.
Kantinde her şey var.
İyi, sen bilirsin.
Yemekler de güzel. İyi hadi.
Hadi bay bay. <laughs> Tamam. Hava çok iyi ya şu an. Ama soğuk işte. En azından kapalı değil.
Ay.
Nereye düştü aşkım o?
Araçta düştü ama.
Allah. Otopark anahtarı. Gidelim bakalım babacığımın yanına. Canım babam. Ne yaptı acaba orada? Canı sıkılmıştır. Dün yattı o hastaneye. Bugün de biz gidiyoruz onun yanına.
Hocam görüşürüz.
Enişte görüşürüz. Canım benim. Bay bay.
Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
<laughs> Canım benim.
Ben geldim.
Haberleşiriz hadi.
Evet.
Kırmızı kızımızı da kapatalım.
Kop kop kop. Müzik açarız şimdi. Metro F M'de çok güzel müzikler çıkıyor kanka.
<laughs> Evet kanka, bir de Virgin veriyor güzel.
Ha, evet, Virgin de güzel.
Aynen. E ne yapıyorsun kanka? Görüşmeyeli.
İyi kanka valla. <laughs> Yorumlara bakıyordum, video yayınladım ya. Gelmedi.
Ha, evet izledim. Güzel olmuş videom.
Evet, teşekkür ederim.
Büyük ekranda televizyondan açıyoruz.
Uf, o beni çok sıkıntıya sokuyor biliyor musun ya?
<laughs> Neden?
Atanlar oluyor bana böyle televizyonda izlerken falan.
Kocaman ekranda böyle.
Her şey meydandaymış gibi geliyor. <laughs> Kendimi çok savunmasız hissediyorum.
Ama güzel bir şey.
Televizyondan izlendiğinde öyle hissediyorum. Biz şimdi küçük ekranda izliyoruz televizyon, telefondan.
Evet.
Bir de bilgisayarın ekranında izliyoruz ya.
Ondan bize ekran küçük geliyor.
Herkes herkes öyle görecekmiş gibi geliyor.
<laughs> Ama öyle olmuyor. Bizim bir de televizyon kocaman ya. Seni açtık tam ekrandasın böyle.
Değil mi? Duvar, duvar.
Aynen öyle. Güzel ama güzel bir şey.
Evet. Ben bir de şey istiyorum, projektör.
Project.
Ha, ışık.
Evet. Yatak...
E Salih'le de var. Babam almıştı senin videoların için.
Hayır, ışık değil.
Ha şey
Project.
Yansıtma ekran, projeksiyon.
yansıtma. Okey. Anladım. Projektör deyince o olmuyor mu benim dediğim?
Evet evet, sen doğru bildin, ben yanlış söyledim.
Işıklı olan <laughs> yansıtma.
Ondan istiyorum yatak odasına. Karşı duvar böyle dümdüz beyaz olacak.
Tamam.
Onu işte yukarı tavana koyuyorsun. Flash bellekten falan açıyorsun bir şeyi mesela, izliyorsun veya onu e, internetle sanırım bağlantı yapabiliyorsun.
YouTube. Ha, YouTube'dan falan kendin açar izlersin duvarda.
Netflix falan. Aynen. Şimdi onlar yeni Bluetooth özellikle falan olanlar varmış.
Hmm.
Ondan almak istiyorum.
Hadi bakalım.
Bence çok zevkli.
Bence de. Hem sinema gibi evde film izlersin.
Koca... Evet kanka.
Netflix'i falan orada izlersin böyle çok güzel.
Bence çok güzel olur.
Bence de. Yakışır yani. Ama onu Almanya'da yapacaksın tabii ki de.
Tabii burada nerede yapacak?
Burada olmaz artık. Gidiyor ya, yirmi gün falan kaldı diyor bana.
Burada olmaz.
Na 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 na.
Hüseyin de araya sadece slow şeylerde giriyor.
Hep böyle.
Valla gençler pasaport şeylerini de yapmaya başlayın bence.
Ay.
Çünkü yılbaşından sonra yüzde otuz beş zam gelecekmiş pasaporta.
Ne diyorsun?
Eyvah.
Hani yılbaşından önce pasaportu çıkartın.
Gençlerin
Geleceğiniz zaman vize olayını hallederiz o işte davetiye muhabbetiyle.
Aşkım çıkartalım.
Şimdi mesela atıyorum bin liraysa yüzde otuz beş zamlı yapmaktansa nabız, nabız düştü.
Nabız kontrol.
Dakikada ona düştü.
Yaparız olmadı ya, evet. Ay yüzde otuz beş zam ne demek?
şaka gibi hepsi.
Evet kanka.
Onlara da zam gelmiş. Şaka gibi.
Her şeye.
Her şeye yani.
Aman.
Ay inanmıyorum ya.
Neyse psikolojim bozuluyor.
Artık bu konuları konuşmayalım.
Evet.
Bence de videolarımızın ortalarda iki dakikası zam.
Değil mi?
<laughs> Aynen kanka.
İşte gündemi konuşuyoruz kanka. Gündem neyse o ya.
Evet öyle yani. Şu an aralog çektiğimiz için zaten bir de sürekli.
Evet. Ya normal vlog olsa konuşmayız.
Şu aralığın başındaki şeyden başlayacağız.
Keseriz.
Zam oranlarından bir bakacağız yani.
<laughs> Değil mi? Aralığın biriyle son arasında bile ne kadar fark var.
Sonu arasında ne kadar fark var.
Vallahi şaka gibi ya.
Ülkenin hali. Arkadan bir B M W geliyor.
Yapacak bir şey yok.
Peşime takılmış.
Aa kim acaba?
Emre mi?
Evet.
Kocişkon. <laughs>
Yakalayamaz beni de. Bak yani.
O dönecek ama bir yerden değil mi?
Yo aynı gideceğiz.
Ha. Biz döneceğiz Manisa yoluna.
Hmm.
Sen ne yapıyorsun kanka?
Emre'yi çekiyorum.
<laughs> Bu da eline telefonu bir aldı mı herkes çekiyor.
Arkadan ne çekiyor?
Aynen. Ben göremedim. Ha arkadaymış. Şimdi buradan bakınca gördüm. <laughs> Ay eniştem ya. O geri dönecek çünkü o kalmıyor.
Evet.
Refakatçi bir tane olduğu için o da Sevim. <laughs> Geçen de de Sevim gelmişti babamın yanında yine.
Yer yok. Evet. O zaman da benim yirmilik diş çıkmıştı.
Vallahi.
Yanağım böyle şişti. Hatırlıyor musun kanka?
Ay hatırlamaz mı ya?
O kırmızı sweatshirt.
Şaka gibi ya.
Üç gün çıkartamamıştım o kırmızı sweatshirt.
Organın da o senin artık.
Yedek götürdüğüm kıyafetimin üstüne bir şey mi dökülmüştü? Kahve mi ne bir şey olmuştu.
Evet.
Kırmızıyı giymek zorunda kalmıştım.
Ay hatırlıyorum o günleri ya.
Kanka biz hep arabanın içine biniyoruz ya.
Hı hı.
Bir gün Emre dedi ki ya dedi ben dedi önden babanın falan arabasını süreyim.
He.
<laughs> Sen arkadan gel dedi, hiç dışarıdan gel.
Ay yağmur başladı.
Hmm.
Evet.
Çilemeye başladı şu an. Ana şemsiye falan da almadık hiç.
Sorun değil ya. Kapı nereye kadar?
Zaten arabadan ineceğiz hastaneye. Hastaneden çıkacağız, arabaya bineceğiz. Böyle. Evet, eniştemin geçiş anı bizi solluyordu. Evet, evet sayın seyirciler. Ve gitti.
Aşkım bay bay. <laughs> Tülay geri dön. Tülay ne olursun geri dön.
Tülay! Seni çok seviyorum, pişmanım, dön geri gel.
Ay ne güzel duruyor araba. Maşallah maşallah.
Dışarıdan çok görmedik işte. Yakından görüyoruz ya. Böyle yolda giderken görmemiştim.
Evet. Değil mi? İlk defa görüyorsun arkadan değil mi?
Bak yolda giderken mesela şöyle virajlarda dengeliyor kendini.
Tekerlekler şey duruyor, farkında mısın kanka?
Bak şu an şöyle duruyor ya.
Evet.
Aynen öyle. Bak onun yanındaki araba öyle değil mesela.
Yol tutuşu çok iyi kanka. Gerçekten çok iyi maşallah.
Maşallah de ya. Aman diyeyim.
Ama geçici tabii. Euro dört.
Tabii can.
Muhabbet çok uzayacak ama Euro dört kanka bu da. Şimdi dizel arabalarda artık iki bin otuza kadar mı ne dizel arabaları temizlemeye çalışacaklar. iki bin otuzdan sonra artık kesinlikle dizel araba kullanımı yasak hale gelecek.
Tamamen.
Tamamen.
Türkiye'de de.
Sadece benzinli ve elektrikli arabalar kullanmaya devam edecekmiş. Benzinde de emin değilim ama elektrikli araba kullanımına geçmeye çalışıyorlar özellikle.
Hmm.
Şu anda Belçika'da Gülbahar annemin yaşadığı yerde ve Brüksel'de kesinlikle biz bu arabayla gidemiyoruz mesela.
Hı hı. Hadi canım.
Evet. Ceza yiyoruz direkt.
Şaka gibi.
Allah Allah.
Evet, e, Emre'nin dayısı gitmiş, Euro dört onun da arabası. Yani öyle o sınıfta geçiyor.
Hı hı.
E, ilk önce yüz elli euro şey yemiş, ceza yemiş.
Hı.
İkinci de iki yüz elli euro yemiş.
Zamlanıyor. Üst üste biniyor.
Tabii tabii o yüz elli cepte. Üstüne iki yüz elli daha yemiş.
Eyvah.
Hani böyle şey sıkıntılı o durumlar.
dört yüz euro.
Evet, Almanya'da da şu anda belli şehirlerde giriş yasaklanmış. Bizim yaşayacağımız yerde sıkıntı yok şu an.
Eyvah.
Berlin çevresinde sıkıntı yok.
Ay olmasın şu an.
Biz Doğu Almanya'dayız, orada sıkıntı yok da.
Doğu Almanya. <laughs>
Aynen. Ama diğer taraflarda sıkıntı olmaya başlamış. Ya bizi, biz şu an binsek bayağı bir süre bineceğiz.
Hmm.
Orada bir süre bineriz diye düşünüyorum.
Sonra satarsınız, başka alırsınız.
Ha.
Elektrikli falan alırsınız.
Yok, bunun bir üstünü alacağız kanka. İşte Euro beş olması lazım.
Ha, o sınıftan alacaksınız.
Aynen. Ki bizim bu üretim olarak Euro beş geçiyormuş normalde.
Anladım. Hı hı.
Bak olayın saçmalığına. Ama Bulgaristan'da arabayı üstümüze alırken belgeye Euro dört yazmışlar.
Aa, onlar orada niye öyle bir şey
Evet.
Belki sınıfı değişti.
yapmışlar?
Sınıfı mı değişti bilmiyorum. Normalde bu üretim olarak ilk çıkışta Euro beş çıkışlıymış bunlar.
Allah Allah.
Emre araştırdı onu. Öyle bir şey yaşadık, bilmiyorum valla. O kadının mı hatası yoksa.
E, gidip sorsanız tekrardan. Şimdi Bulgar'a gideceksiniz.
Belki mo...
Kanka o kadar zor ki. Yani biz onu sorsak bir sürü incik cincik
Mo...
Kimse evet doğru söylüyor.
şey çıkar.
Çok sıkıntı işler ya.
Zaman doldur geçer.
Aynen öyle.
Emo ile ayrılış vakti.
Ya.
De, de, de.
Vin Diesel'in sahnesi gibi.
Ee,
Aynen işte.
<laughs> Kanka. Yapma be.
Vin, Vin Diesel mi? Walker'lar mı?
Ölen adamla ayrılma sahnesi vardı ve sonraki filmde oynayamadı ya.
Evet evet. Şu, şu çatal var ya, şimdi ayrılacağız.
Çataldan ayrılacağız.
aa evet şuradan.
De, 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 de.
Gidiyordu. Eniştem o.
Ya. Hadi bak.
Bay bay.
<laughs> O sahne gibi oldu harbiden ya.
Aynen.
E biz niye buraya girdik? Buradan mı gidiyordun sen normalde?
Kestirme.
Hadi ya.
Kestirme yok.
Bildiğimiz yollar var.
Hüseyin öğrendi artık İzmir'i.
Ya ben biliyordum zaten.
Elinin avcı gibi biliyor. Avcunun içi gibi biliyor.
Tabii ilk başta gelirken <laughs> elini elimin avcı.
Elinin avcı yalnız. Evet, bu doğru söyledim bence.
Doğru. Avcunun içi.
Avcunun içi elinin avcı demek. <laughs> Ya bunu tartışmaya gerek yok.
Genelden, genelden özele, özelden genele muhabbeti vardı ya. Dünya, Türkiye <laughs> falan. Ege bölgesi, İzmir.
Onun gibi oldu. Onun gibi oldu.
Hmm. Hangi derste görmüştük biz onu ya?
Coğrafya?
Hayır ya.
Neyi?
Türk Dili ve Edebiyatı'nda mı ne görmüştük?
Yok kanka, kimya.
Genelden özele.
Kimya.
Hayır ya. <laughs> Biyoloji.
Ne diyorsunuz siz genelden özel, özelden gibi?
Kimya. Evet, Türkçe, Türkçe.
Kanka Türkçe de gördük ya.
Türkçe de, Türkçe diyorsunuz.
Türkçe de.
Mesela araba, lastik, conta. Bak hepsi birbirinin içinde küçük malzemelere doğru gidiyor.
Aynen öyle. Ama bir şey daha örnek vardı. Bütün öğretmenlerin derste verdiği bir örnek vardı.
Ağaç.
Orman.
Oha ha. Orman, ağaç, yaprak.
Orman, ağaç, yaprak.
<laughs> Gövdesi mövdesi işte neyse.
Ee,
<laughs> Öyle bir örnekti.
yaprağın üstündeki minik böcek.
Ha.
Böceğin bacağı.
Senin dediğin olay sakız.
Ee,
O geldi aklıma. <laughs> Falım sakız.
ne yapardım bir ara?
Vallahi ya. Ve anlık Manisa. <laughs> Kar yağmış ya Spil Dağı'na. Sisli bir de bulutlar da çökmüş dağın üstüne. Çok güzel bir görüntü şu an.
Çok güzel. Eminim yukarısı muhteşem bir görüntü vardır.
Muhteşemdir. Vallahi öyle. Heh, Manisa Şehir Hastanesi yazısı da göründü şurada. Geldik.
Biz geldik.
Damat gelmedi. Aramadı da demiştir babam.
<laughs>
Şimdi hiç beklemiyor ya bir de bizi. Burada olmuştu zaten diğer gözünün ameliyatında.
Kapalı otoparka gireyim ben. Değil mi? Otoparka gideyim. Yoksa sizi yukarı mı bırakayım önce?
Tabii tabii. Önce bizi bir bırak aşkım. Sen otoparka geçersin.
Ama sürprizi yapacağınız o zaman. Babam şu an kantinde solda.
E o zaman tamam.
<gasps> Burada mı şu an? Hemen içeride mi?
Tamam siz girin ben geliyorum işte.
Şu an şu solda bak kafe yazıyor ya, orada oturacak, beni bekliyordu.
Tamam.
Arabayı görecek.
Görsün sen.
Eyvah.
Gördü bile herhalde.
Kapalı otopark.
Orada mı?
Ciddi misin?
Görmedi görmedi.
Aşkım bizim araba da tam şak diye ben buradayım diyor.
Ben buradayım diyor.
İlla ki görmüştür.
Görmedi görmedi.
Gördüyse.
Şöyle geçeyim bakalım. Hadi.
Ana bütün her yerde dolu.
Allah'ım bize park yeri nasip et. Aha.
Şurada şurada gördüm.
Bak gördün mü nasıl rahat.
Kalbi temiz ya.
Vallahi. A yüz birden de bir şeyler aldık. Şimdi burada yeriz diye.
Eşyaları en son siz gideceğiniz zaman alırız.
Yine unutma kanka da.
Sizi getirmeye geleceğiz ya mesela aşağıya.
<laughs> Sen, sen genelde bizim bagajda eşya unutuyorsun ya.
Seviyorum.
Ben de.
Bende de çantamda var. Aha orada orada babam görecek sizi.
Hani hani ay dur dur dur.
Orada.
Ha gördüm ben onu.
Dur dur dur. Ay sürpriz olacak.
Kanka sen yanımızdan değil, şu tarafa doğru git. Kalk babamın yanına.
Sağa sola bakıyor. Görmedi direğin arkasında.
Dur dur görmedi daha görmedi.
Direğin arkasında.
Sen soldan git.
Soldan. Sol.
Ne yapıyorsun seni?
Allah Allah. Cumhurcuma ya.
Sürpriz.
Biz seni bastık. Ya canım benim.
Aklıma da geldi ama ha.
Cidden mi?
Vallahi geldi. Bunlar dedim ne var yemek oluyor.
Ne aklı?
Hoş geldiniz bakalım.
<laughs> Hoş bulduk.
Ya bak keşke arasaymışız. Hüseyin de dedi.
Anladı. Aramadığımız için anlayacak dedi.
Evet.
Aramadığımız için anlayacak dedim.
Ben dedim bunlar arayıp
Evet.
Oh.
sormadı dedim. Mutlaka dedim gelmeye niyeti var.
<laughs> Canım benim ya.
Ne yapıyorsun? İyi oğlum sen ne yapıyorsun?
Sıcacıksın vallahi. Odada odada sıcacık.
Evet ya, sıcacık.
Sudoku mu çözüyordun?
He?
Bulmaca mı çözüyordun?
He. Sudoku, sudoku bulmaca. Dünden beri iki tane gazete aldıydım.
Ya dur bir şöyle öpeyim bir.
Ne?
Oh. Oh canım benim ya. <laughs> Sürpriz yapalım istedim
Sudoku mu çözün?
He.
sana.
İyi oldu.
<laughs>
Normal bulmacalara iki tane gazetenin aldım Brüksel'den gelirken.
İyi yapmışım.
Onu şey yapıyorum, dolduruyorum.
Bir kalem aldım hemşirelerden.
Hı.
Abi bulmaca çözüyorum.
Kıyamam ya.
Emekli hayatı.
Ne yapayım? Refakatçi de şey çıkıyor.
Refakatçi diye de çıkmıyor. Evet evet.
Evet.
E getiriyorlar iki kişilik. Ben şimdi odada yokum. Şimdi yemek de alacak birazdan. Getiriyorlar, bırakıp gidiyorlar.
Hadi canım.
Bu sefer birlikte yeriz.
Eskisi gibi değil.
Aa.
Eskisi gibi değil ama.
Ortakçı çıktı bu sefer.
Hadi bakalım.
<laughs> Dejavu oldum ya şu an.
Evet.
Aynı şeyleri yaşamış.
Sanki bir yıl önce de aynı şeyleri yaşamış gibiydik.
Aynı, aynı olayları burada yaşamıştık.
Değil mi?
Ne zaman? İki buçuk sene evvel.
İki buçuk sene mi olmuş? Ben bir sene diyordum.
İki buçuk sene olmuş. Ben de bir sene diyordum.
Yok kanka olmuştur.
Korona iki senedir bak.
Doğru.
Aa doğru ya.
Evet. Ve sen korona girmeden de bir yarım sene önce falan gene yaptırmıştım.
Doğru. Ama ne çabuk geçmiş. Ya.
Dükkan, dükkan açık, açık değil miydi o zaman?
Şurada bir yerdeydi.
Dükkan açıktı.
Yok şurada, şurada.
Koridordan çıkıyorduk, böyle dümdüz yürüyorduk ya.
Evet. Şurada, şurada. Evet, şurada bir yer.
Asansörden çıkınca oradaydı.
Tam otoparkı görüyor.
Evet evet.
Oradan bakınca.
Ya.
Canım benim ya.
Buradan arkadan bu yanları, hastanenin etraflarını, kabristanın etrafını.
Gezdin. Yürüyüş mü yaptın?
Oo.
Her yerde yürüyüş yapıyor yine.
Otel gibi. <laughs>
Aynen.
Vallahi yayan her yere geldim.
Ama en güzeli sağlık.
Ne var ne yok bu civarda hepsini, hepsini biliyorum.
Babam, evet doktor da zaten demiş ya babama. Sen bayağı sağlıklısın maşallah var demiş ya. Bu yürüyüşlerin şeyinden kanka.
Evet. Aynen öyle.
Vallahi
Yürüdüğü için sürekli. Yukarı çıkıyoruz babamın odasına. <laughs> Yaşıyor odan lüks mü?
çok.
Ya kıyamam sana.
Sanki beş yıldızlı otelde kalıyormuşum gibi.
Evet baksana.
Ama şehir hastaneleri öyle.
Ama tertemiz şu an değil mi?
Evet.
Çok bakımlıdır hastane.
Çok.
Maşallah.
Allah'ım devletimize zeval vermesin.
Amin. Dördüncü kata çıktık. Bakalım.
Evet, kat dört.
Evet odayı merak ettim ben bir de. Allah Allah, çocuk sağlığı, göz, göz
Dört.
Ha.
çocuk cerrahi, kulak burun boğaz diyor. Yataklı servis iki.
Hı hı.
Göz yataklı servis, kulak burun boğaz.
Ha, ilk kapıdasın. Geçen şuradaydı.
Ha dört yüz bir nolu oda.
Yemekler gelmiş ya şu.
Oo, bugün menüde ne var acaba?
Bakalım.
<laughs> Tavuk patates, pilav, çorba, salata.
Tavuk. Pilav. Çok iyi. Ve salata.
Aynen.
Ay çok güzel koktu.
Evet.
Yiyesim geldi.
Dur bakayım bir.
Bir motor.
Ay tertemiz ya. Ne güzel.
Vallahi çok güzel.
Mandalina da almış baba.
He.
<laughs> Kıyamam. Bunlardan da yersiniz. Canınız sıkıldıkça.
Aynen.
Atıştırırsınız. Yer ne olacak?
Eniştem aldı.
Banyo, banyo, tuvaletim.
Enişte sal. Dur ona da bakalım be. Vallahi banyo tuvalet de on numara. Tertemiz her yer ya maşallah. Hiç beklemiyordum böyle. Bu taraf ne ya? Ha, duş alıyorum bir de. Aa, çeşme de burada köşede, ne güzel.
Şeyi kaydırdım, kaynar su geliyor.
Ayna da var kanka. Makyaj yapmak için.
<laughs> Aynen.
<laughs> Aldın değil mi makyaj eşyalarını?
Aldım bütün arabada işte.
Bizi unutma bak ha, bizi hatırlat.
Hı hı.
Ya, ha, bulmaca buldum burada.
Yerleşmiş babam.
Bir tane bulmacayı hallettim.
Bir tane de fıstık almış.
Bir tanesi daha kaldı. Fıstık aldım yanıma. Atıyorum bir tane bir tane ağzıma.
Canım benim ya. Ama çok ferah ve geniş bir oda.
Evet.
Gerçekten.
Pandemiden dolayı bir de sanırım kişilik
Tek kişilik. Aa, mescit var burada bak.
her şey var ya.
Erkek mescit, kadın mescit. Bir de gri yapmışlar.
Mesela sen görmedin şimdi asıl poliklinik kısmında mesela yürüyen merdiven var. Yaşlılar için falan çok güzel bir hastane.
Evet, şeyde de var o, Medikal Park'ta. Benim gittiğim hastanede.
Hmm. A V M gibi kanka ya burası.
Ha ha işte aynen. Bence çok güzel, mantıklı bir hareket. Ne yapıyor, ne yapıyor?
Ne yapıyor ha.
Bak bak bak.
Kaldır bir kaldır. Şuradan çıktık ya. Şuradan çıktık, bizi görmedi. Önünden geçmişiz. Dışarı bir çıktık, Hüseyin yok.
Reels. Geziyor Reels'ta.
Reels'ta geziyor.
Instagram'da.
Bir anda korkutayım dur. Nasıl ya? Ses geçirmeyen cam mı? Bir de içeri mi gireceğiz?
Evet kanka, iki üç tane. Ne yapıyorsun aşkım?
Şok oldum. Babamdan daha çok şok oldum.
Şaka gibi ya. Korktu ama gördün mü? Bir telaş yaptı. <laughs>
Kıyamam.
Maç izliyoruz şurada bir.
Ne biçim sitelerde geziyorsun?
Akşam maç var.
Balık malık.
Ne maçı ya?
Reels.
Balık doğuruyordu adamlar.
Evet.
Dondurulmuş balık.
Benim açımda far düzelecek.
Far yeni yeni.
İnşallah. Hadi <laughs> far düzelecek diyor.
Şu anda burası dumanlı.
Far patlamış diyor babam.
Duman var içeride. Dumanlı burası bak. Kapattım mı
O mu?
Ama katarak
komple duman var.
Ay.
herkesin başına geliyor ya.
Bunu açtım mı burası ışıl ışıl.
Herkesin herkesin.
Bu ameliyat oldu ya.
O da olacak. İnşallah o da düzelecek.
Apartmandan çıktım, ayakkabılarımı giyiyorum. Bizim apartmandan yaşlı bir teyze var.
Hı.
Ya dedi nereye gidiyorsunuz? Böyle bohçalarınızı toplamışsınız dedi. Bulgaristan göçmeni o da.
Hı hı.
Nereye gidiyorsunuz? Bak çocuğum dedi. Aynen böyle. Bohçalar toplamışsınız. Nereye gidiyorsunuz dedi. Ben de dedim babam dedim ameliyat olacak dedim. Katarak dedim. Onun yanında kalacağım da onun yanına gidiyorum dedi. Herhalde kanka kötü bir şey zannetti onu. Bilmiyor mu ne yapıyor katara. Aa, geçmiş olsun kızım, çok üzüldüm ya.
Ya.
Allah'ım bol bol şifa versin.
Şey güzel değil mi?
Ama hani ciddi bir şey zannetti kanka.
Kıyamam. Ha, baş bilmiyordur. Adı ne olduğunu bilmiyor, unutmuştur.
Katarak olduğunu. Hı hı, bence başka bir şey zannetti.
Olabilir.
Olabilir.
Kıyamam.
Öyle dedi. Dedim teyze. Çaktırmadım. Sağ ol teyze dedim.
Kafa git.
Allah bütün herkese şifa versin.
Ne konuşuyorsunuz gizli gizli? Aa.
Sır sır konuşuyorlar.
Kamera açıksa gizli hiçbir şey yoktur.
Duymamamız gereken şeyler.
Allah Allah. İkimiz aynı anda.
Allah'ım kaza bela vermeden güzel güzel günlerde bize.
Amin.
Amin amin babacığım.
Her zaman dualarım sizin üzerinizde.
Ne biberiydi o ya?
Ne?
Kırmızı biberin adı neydi?
Eyvallah.
Kırmızı biber ne? Kırmızı biber?
Onun bir ismi var. Çaprika değil.
Şu anda çevremde haberi
Paprika.
Arabanın ismini öyle koyun diyecek.
var. Garanti diyor.
Oo, çok zenginsin kanka.
Ne?
Telefonun arkasında para var.
yirmi levan var kanka. Bozdurup bozdurup harcarım Türkler onu.
Senin verdiğin para da var.
Paprika.
Kanka paprika dedim ya az önce.
Paprika dedin mi?
Evet dedim. Videoda izleyeceksin bu anı.
Dedin, tamam dedin, doğru hatırlıyorum.
İzleyeceksin. Bundan yirmi saniye öncesinde paprika dedim.
Hadi görüşürüz.
Gidiyoruz. Canım benim.
Geçmiş olsun şimdiden ama haber edersin sen.
Allah'a emanet olun.
Geçmiş olsun babacığım.
Haberleşiriz.
Babam ameliyat
Haberleşiriz yarın, tamam mı?
Aynen aynen haberleşiriz.
sıkıntı var yok.
Tamam.
Hadi Allah'a emanet olun.
Ya öptüm çak.
Görüşürüz canım benim.
Canım benim, bay bay.
Tamam tamam.
Aa, Vestel'e geldik. <laughs> Manisa Vestel. Hep merak etmişimdir girişini.
Aynen.
Böyle kocaman bir yer.
Ben City demişler.
Şu an evet, Manisa Organize Sanayi Bölgesi'ndeyiz.
Baksana logardan ne çıkıyor? Logardan duman çıkıyor.
Aa, bir yerden duman çıkıyor harbiden.
Allah Allah.
Doğalgaz boruları vardı üstümüzde. Çok ilginçti. Buraya niye geldik? <laughs> Hüseyin yakın bir arkadaşının babasına tohum verecek. Onun için geldik.
Evet, rica etti benden bazı e, bitki tohumları işte domates, karpuz işte.
Onları ekecek herhalde, o seviyor.
Aha, o- bak burası Maximum Mühendis'in diğer fabrikası. Bak inci, burası da alüminyum fabrikası.
Ha, az önceki gördüğümüz.
Orası janta işte.
Hüseyin'in lisede staj yaptığı yermiş. İlk defa gördüm.
Evet. Lisede staj yaptım. Çok eski anılar.
<laughs> Anılar. Na na na.
Çok büyük buranın e, sanayisi.
Tirsan.
Belki bu bölgenin en büyük sanayisi olabilir.
Evet, bayağı büyük.
Olabilir. Bursa'dan sonra.
En büyük Bursa'da mı?
Tabii Bursa çok büyük sanayi olarak bayağı bir şey.
Hmm.
Sanayi şehri burası. Bursa'dan sonra belki Manisa ikinci olabilir bu bölge, bu civarın en büyük sanayisine sahip olabilir.
Olabilir. Çok güzel ama.
Çok güzel.
Dağın dibinde baksana. Ormanlık alanlar.
Evet, sadece geldik biz de.
Ve çok düzenli. Geldik, hadi bakalım. Girelim. Evet, eve geldik ve sonuç.
Maça daha iyi başlayan, daha fazla rakip yarı alanda görünen Beşiktaş'tı Larin'le
Maç bir sıfır öndeyiz Beşiktaş'a karşı.
Az önce duydum, penaltı mı oldu?
vuruşuyla pozisyonuna girmişti.
Evet, penaltıdan gol attık.
Ghezzal'ın serbest vuruşu direğe çarpıp dışarı çıkmıştı.
Şaka gibi.
Ve Fenerbahçe penaltıdan bir sıfırı yakaladı.
Mesut Özil.
Evet.
elli dakika önünde.
Mesut Özil attı hayatım.
O tanıdık bir isim geliyor.
Tabii. Tabii canım, Mesut Özil.
Rozier.
Ares?
Dünya futbolcusu, dünya ünlü.
Pres yapıyor.
Değil mi?
Dünya ünlü futbolcu.
Şimdi Can.
Ne oldu aşkısı? Sen de maç izliyorsun burada.
Raşit Ghezzal.
<laughs>
Ghezzal gidemedi.
Hadi Hüseyin'in yanına geç otur, orada maç izle onunla.
Saksın dokunuşu ters.
Bu benim ilgi alanım değil çünkü.
Filip Novak yüzünü tutuyor şu anda.
bir sıfır he?
bir sıfır hayatım. Güzel skor. bir sıfır olsun bizim olsun.
Hadi bakalım.
Böyle de bizde olur yani.
Allah Allah.
Eve geldik direkt, ben maçın başındayım.
Üstündekini çıkartmış mısın?
Altımı çıkarttım sadece, üstüm aynı duruyor.
Ha, ben de direkt oturdun sandım.
Sakatlığı devam ediyor bu pozisyon sonrasında.
Hmm.
Ama benim çıkartmamam peki hala.
O senin sorunun. <laughs>
<laughs> Ben çıkartmadım daha. Rahatım böyle ya.
İyi, sen...
Ben de mutfakta işler var, onları hallediyordum. Şu şeyleri ayarladım arkadaşlar. Burcular gelmişti. Onlar için işte tabak çıkartmıştım. Onları hemen konsola yerleştireceğim. Daha sonra da çamaşırlarım yıkanmıştı. Onları düreceğim. Sonra tekrar çamaşır açacağım. Vallahi evin işi hiç bitmiyor gerçekten. Baklava aldık. <laughs> Canım baklava istedi. Hastanede bir de şey yedik. İzmir bombası yemiştik. Ama şöyle bir baklava aldım kendime. Hüseyin ben yemeyeceğim dedi. Birazdan bir dilim falan yerim. Yarın da yerim diye aldım böyle. Arada sırada baklava zamanım geliyor arkadaşlar. Benim de canım istiyor. Sürekli her şeyi canım istiyor Ayşe diyeceksiniz. İstiyor, ne yapayım? Yapacak bir şey yok. Tatlıya karşı bir zaafım var. Neyse, baklava yerim. Biraz böyle kendime zaman ayırırım. Daha sonra da edite geçeceğim. Aşkım çok yapmışsın.
Bu sefer biraz çok olmuş. Ben de ayarını kaçırdım ya. Bayağıdır kahve yapmıyorum. Hiç ölçmeden yaptım. Göz kararı.
Ne izliyoruz? <laughs> Maç bitti.
Maç bitti. Berabere bitti. Şimdi artık her zamanki pazar klasiği. Kim bir milyoner olmak ister? Bir gün katılacağım ama başvurdum, hiçbir şekilde çağırmadılar henüz.
Zor oluyor ya. Zor çağrılıyormuş herhalde.
Çok başvuru var.
Çok başvuru var.
Herhalde. Beni çağırmadıklarına göre.
<laughs> Ama çok güzel bir program.
Nasıl, güzel olmuş mu? Ayarını tutmuş muyum?
Biraz sulu.
Sulu mu?
Hmm.
Yapacak bir şey yok. O kadarcık da olacak.
Ben de az önce yattıydım. Saçlarım dağılmış olabilir.
Bakayım.
Uzandıydım şöyle, gözlerimi dinlendirmek istedim.
Daha çok sıcak. Yo, tam ayarında be.
Çok sıcak.
Sulu değil.
Hangisi bir çeşit yatak örtüsüdür? Pike, zigon, jaluzi, lambader. Hangisi aşkım? Hadi bir.
Lambader.
Yatak örtüsüdür hadi.
Lambader şu. Zigon sehpa var. Pike. Jaluzinin ne olduğunu bilmiyorum ama. Jaluzi.
Ben bakmıştım ona bir ara ya. Unuttum şu an.
Jaluzi. Jaluzi. Perdeymiş. Jaluzi perde.
Evet ya, bakmıştım bir keresinde. Unutmuşum bak, görüyor musun?
Bu hangi perdelerden ya?
<laughs> İşte o.
Hmm, çok eski perde tipi bunlar. İş yerlerinde falan oldu ya, küçük küçük.
Şöyle aynen.
Şu kadarcık.
Ay çok iyi geldi kahve. Sağ ol hayatım, ellerine sağlık.
Ne demek hayatım?
Aşkısı. Ares. Çapaklı Ares. Uyuduğu için gözlerinde çapak oluyor. Efendim. Kahve içiyoruz biz bak. Oraya pati atılmaz. Orası masa. Orada yemek yiyoruz aşkısı. Makyajımı çıkarttım arkadaşlar. Ve artık ben şekil A'da görüldüğü gibi edite geçiyorum. Burcuların geldiği videoyu editleyeceğim. Onu izleyeceksiniz kanalımda. Umarım güzel bir video olmuştur bugünkü de. Artık videoyu kapatma zamanı geldi. Geçen de bir videonun kapanışını yapmamışım. Kendimi kötü hissettim. Size böyle kapanışı yapmayınca sanki suç işlemişim gibi geliyor. <laughs> Neyse arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Eğer bugünkü videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Aşağıdaki bildirim çanını da açarsanız çok mutlu olurum. Beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.